Bilim insanları Türk kahvesinin mutluluk üzerindeki etkilerini araştırdı. Ortaya çıkan sonuç herkesi şaşırttı. Çünkü günün erken saatlerinde içilen Türk kahvesi daha çok mutlu ediyor. İşte kahve severleri sevindirecek ayrıntılar.
Kimi şekerli, kimi sade, kimi sabahın ilk ışıklarında, kimi de akşam sohbetinin yanında Türk kahvesi içiyor. Uzmanlar çoğu zaman fazlasının zarar olduğunu söylese de içilen saate göre bu durum değişiyor.
Eğer ki ben güne Türk kahvesi içmeden başlayamam diyorsanız uzmanlardan sizler için sevindirici bir haber geldi. Çünkü uyandıktan sonraki 2,5 saat içerisinde Türk kahvesi içmek mutluluk hormonu salgılatıyor.
Mutluluk verici olabilir. Kahvenin kokusu da tadı da evrensel. Tabii ki o uyarılmayı daha çok artırıyor. Uyandıktan sonraki 2,5 saat kahve içmek istesek de bunu tok karnına yapmak çok daha doğru olabilir.
Sabah saatlerinde tok karnına dediğiniz gibi saat 8.30'dan sonra hafif bir şeyler yedikten sonra en uygun zamanlama.
İngiltere'deki bilim insanları dikkat çekici bir araştırmaya imza attı. Sabah uyandıktan sonraki 2,5 saatlik zaman diliminde tüketilen kahvenin insanları daha mutlu ettiği ortaya çıktı.
İnşallah. Ben çok içiyorum. İnşallah mutlu olurum.
Üstelik bu saatlerde içilen Türk kahvesi yalnızca mutluluk hormonu salgılatmıyor. Aynı zamanda kalp sağlığına da iyi geliyor. Kardiyoloji uzmanları ise bu tezi destekliyor.
Çok severim. Günde 4-5 adet kahve içerim. Bana kalsa, vaktim olsa 10 tane de içerim.
Sabah, öğlen, akşam, yatarken <laughs> her zaman. Bayağı seviyorum yani.
Öğleden sonra ve akşam içilen kahvelerin aslında kalp sağlığı üzerine faydası pek yok diye kanıtlandı.
Kahvaltıdan sonra tercih ediyorum. Çok seviyorum Türk kahvesini. <laughs>
Ancak dikkat edilmesi gereken noktalar da var. Onlardan biri de aç karnına kahve tüketmemek.
Dikkat etmemiz gereken bir şey var, aç olmamak. Çünkü aç karnına kahve tüketimi fazla olursa mide asidimiz artacak. Mide asidi arttığı zaman bir takım mide rahatsızlıklarına, gastrit gibi, ülser gibi, reflü gibi sebebiyet verebilir.
Hem fiziksel hem de zihinsel sağlığı pozitif etkileyen Türk kahvesi günde en fazla 3 fincan içilmeli.
2-3 fincan diyelim. Sabah saatlerinde ama kahvaltı yaptıktan sonra ve saat 8.30'dan sonra tercihen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.